Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. 11. sınıf kimyada neler var diyeceğiz. 10. sınıfı da bitirdik. Artık sayısal sözel birbirinden ayrıldı. Artık sayısalcılar burada toplandı arkadaşlar. Kimyada neler var, nelere çalışmamız gerekiyor ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bugünlerde her zaman olduğu gibi Tonguç Akademi yanınızda olacak ve hep birlikte çalışmalarımızı sürdürüyor olacağız arkadaşlar. Peki ünite olarak neler varmış? Önce bunlardan bahsedelim. Birinci ünite olarak karşımıza modern atom teorisi gelecek. Aslında 9. sınıftan biraz hakim olduğumuz, aşina olduğumuz bir kısım var burada. Atomun kuantum modeli diyeceğiz. Hani modeller gelmişti. Dalton demiştik, Thomson demiştik, Rutherford, Bohr demiştik. En son olarak da modern atom teorisine geçmiştik. İşte bunun temelinde yatan kuantum modeli var. Bunun detaylarını hep birlikte görüyor olacağız. Sonrasında periyodik sistemle ve elektron dizilimleriyle bunu ilişkilendireceğiz. Artık hani 2, 8, 8, 2 demeyeceğiz. Yani sadece ilk 20 elementle kalmayacak. Bütün elementler için biz elektron dizilimi yapabileceğiz ve buradan da periyodik sistemdeki yerini belirleyebileceğiz. Sonrasında 9. sınıfta gördüğümüz periyodik özellikleri biraz daha geliştirerek, genişleterek görüyor olacağız. Elementleri tanıyalım diyeceğiz. Periyodik tablodaki blokları tanıyacağız. S, P, D ve F bloklarını ayrı ayrı değerlendiriyor olacağız ve yükseltgenme basamaklarının ne olduğundan bahsediyor olacağız. Sonrasında geçtiğimiz ikinci ünite gazlar olarak karşımıza çıkacak ve gazlara dair her şeyle burada karşılaşıyor olacağız. Gazların genel özelliklerini yine 9. sınıftaki maddenin halleri ünitesinden böyle bir hatırlayacağız ve gaz yasalarından bahsediyor olacağız. Yani gazlardaki temel özellikler olan mol sayısı yani miktar, basınç, hacim ve sıcaklığın birbiriyle ilişkisini burada irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Sayısal hesaplamalar yapacağız. İdeal gaz yasasını burada tanımlayacağız. PV eşittir nRT diyeceğiz ve asla unutmayacağız onu. Kinetik enerji, kinetik teoriyi değerlendireceğiz. Burada gaz taneciklerinin hareketi, efüzyon ve difüzyon hızları arasındaki ilişkiyi değerlendireceğiz. Gazlar birbiriyle hep homojen karışım oluştururlar diyeceğiz ve bu karışımlardaki basınç, hacim, miktar ve sıcaklık ilişkilerini yine değerlendiriyor olacağız ve ardından da gerçek gazlardan bahsedeceğiz. Yani şuradaki ideal gazlarla, yani doğada aslında hiç var olmayan gazlarla gerçekte var olan gazların farklılıkları ve benzerlikleri neler, bunları değerlendiriyor olacağız. Gazlarla ilgili bilgilerin asıl günlük hayatımızdaki kullanımından bahsediyor olacağız. Sonrasında 3. ünitede karşımıza sıvı çözeltiler ve çözünürlük kavramları çıkacak. Burada ilk yapacağımız şey çözücü çözünen etkileşimleri olacak. Yine 9. sınıfta gördüğümüz tanecikler arası etkileşimlere gideceğiz burada. Sonrasında derişim birimlerinden bahsedeceğiz. 10. sınıfta gördüğümüz, daha yeni gördüğümüz derişim birimlerinin üstüne de bir şeyler koyuyor olacağız. Yani kütlece, hacimce, yüzde derişimlerinin üzerine artık molarite, molalite gibi kavramlardan bahsediyor olacağız. Koligatif özellikler yine 10. sınıfta gördüğümüz bir kısımdı ama orada sözel olarak geçmiştik. Burada artık sayısal hesaplamalar yapacağız. Yani Tuzu suyun içerisinde çözdüğümüz zaman kaynama noktası artar diyorduk. Şimdi ne kadar artar onun cevabını veriyor olacağız. Çözünürlük kavramını öğreneceğiz ve bununla ilgili hesaplamalar yapacağız. Ve ardından da çözünürlüğe etki eden faktörler diyeceğiz. Bunu da tamamladıktan sonra kimyasal tepkimelerde enerji ünitesine başlıyor olacağız. Arkadaşlar 4, 5, 6 bu üniteler birbiriyle inanılmaz bağlantılı üniteler. Birbirinin üzerine kurulan üniteler. Buraya dikkat etmemiz gerekecek. Enerjide neyle karşılaşacağız? Tepkimelerde ısı değişimi diyeceğiz. Yani endotermik ve egzotermik tepkimeler üzerine konuşacağız. Oluşum entalpisi, entalpi kavramı burada karşımıza çıkacak işte. Yani aslında bir tepkimedeki enerji değişimini nasıl ifade edebilirim? Bunun üzerine konuşacağız. Bir maddenin oluşumundan bahsedeceğiz. Bağ enerjileri diyeceğiz ve ardından da tepkime ısılarının toplanabilirliği, yani daha sonradan belirteceğimiz üzere Hess yasası üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi bunları yaptıktan sonra da kimyasal tepkimelerde hız kısmına geçeceğiz. Aslında entalpi ile hız arasındaki ilişkiyi ifade etmeye başlayacağız. Burada tepkime hızlarını açıklayacağız. Burada grafikler çizeceğiz. Tabii ki enerjide de aynı şekilde grafikler üzerinden konuşacağız. Tepkime hızlarına etki eden faktörler nelermiş, bunlar üzerine konuşuyor olacağız. Burada kısacık iki madde olduğuna bakmayın. Oldukça afilli ve uzunca bir ünite bizi karşılıyor olacak. Sonrasında da yine tepkimelerde hızın üzerine kurulu yepyeni bir ünite karşımıza çıkacak. Kimyasal tepkimelerde denge diyeceğiz. Denge tepkimeleri nelerdir, nasıldır, bunların tanımıyla başlayacağız. Dengeyi neler etkiler, nasıl etkilenirler, hangi faktörler bunu etkiler, bundan bahsediyor olacağız. Sonra da sulu çözelti dengeleri diyeceğiz. Oldukça uzun bir ünite aslında burada bizi bekliyor olacak. Sulu çözelti dengesi olarak da asitlerin, bazların tepkimelerinden, asit baz dengelerinden pH hesaplamaları yaptığımız bir kısım bizi bekliyor olacak. Ve tuzlu çözeltilerin denge durumundan bahsediyor olacağız arkadaşlar. Bu şekilde oldukça birbiri üzerine kurgulanan ve oldukça geniş bir sene bizi bekliyor olacak. Peki özellikle kimya için bu sene nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neleri göz ardı etmememiz gerekiyor? Artık bir kere sayısalcıyız arkadaşlar. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Çünkü kimyada da bunu hissetmeye başlayacağız. 9. ve 10. sınıfta daha sözel nitelikli bir kimya karşımızdaydı. Artık işin içerisine sayılar oldukça fazla bir şekilde girmeye başlayacak. Ve tabii ki okuldaki ya da derslerdeki ders sayımızın da artmasından da bunu hissedeceğiz. Ünite sayımız ve ünitelerin içeriği de oldukça geniş. Dolayısıyla normalde kimyaya ayırdığımızdan çok daha fazla zamanı ayırmamız gerekecek. Bunu uyarısıyla bir başlayalım. 9 ve 10'da öğrendiğin tüm bilgilere ihtiyacın olacak arkadaşlar. 11. sınıf o kadar genç ki zaten aslında üniteleri değerlendirirken, açıklarken de az önce ne dedik? Bunu 9. sınıfta görmüştük. Bunu 9'da gördük. 10. sınıfta işte karışımları gördük, derişimleri gördük, koligatif özellikleri gördük. Yani 9 ve 10'da öğrendiğimiz her şeyi şimdi tekrar ediyor olacağız ve üstüne bir şeyler koyuyor olacağız. O yüzden eğer ihtiyaç duyuyorsak geri dönelim ve tekrar edelim. Şöyle neler varmış bir hatırlayalım arkadaşlar. Mevzu iyice derinleşmeden.
Neden sonuç ilişkisi arkadaşlar? Burası çok önemli. Kimyanın tamamı için bu geçerli. Mesela periyodik özelliklerden bahsediyorsan periyodik özelliklerde tamam atom çapı aşağı doğru gittikçe artıyor. Neden artıyor? İşte bu nedenin cevabını öğrendiysen aslında hiçbir şey ezberlemene gerek yok. Kimya senin için oldukça kolay öğrenilen bir ders haline gelecek. Özellikle son üniteler ne dedik? 4, 5 ve 6. üniteler, yani kimyasal tepkimelerde enerji, hız ve denge. Birbiriyle inanılmaz bağlantılı konular bunlar. Enerjiyi kaçırdığın zaman, yani endotermik, egzotermik ne demek? Bu grafikleri yorumlamayı bilmiyorsan, tepkimeleri bilmiyorsan artık reaksiyonlarda hız kısmını anlaman çok zor olacak. Onu da anlamadıysan zaten dengeyi anlaman mümkün değil olacak. Dolayısıyla oraya geldiğimiz zaman, özellikle oraya geldiğimiz zaman işi çok sıkı tutmamız gerekiyor. Yani enerjiyi çok iyi öğreneceğiz ki hızı da öğrenebilelim. Hızı çok iyi öğreneceğiz ki dengeyi de öğrenebilelim. Birini kaçırdığımız zaman tamamı gidecek. Buna çok dikkat edelim. Özellikle bu konularda yüklenelim. Ne var ne yok öğrenelim arkadaşlar. Konularımız bu şekilde. Şimdi konuları güzelce gördüğümüz ve uyarılarımı aldığımıza göre biz çalışmalarımızı nasıl yapacağız? Sene boyunca bunun takibini nasıl gerçekleştireceğiz? Evet, çok fazla insanın izlediği videolardan bahsediyoruz ama biz ödevlendirmelerimizi de ihmal etmiyoruz. Yani derslerimizden sonra sizi de bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Bunun için de temel kaynağımız Dinamo Soru Bankası olacak arkadaşlar. 11. sınıftaki kimyayı biz buradan hallediyor olacağız. Peki Dinamo Soru Bankası'nın içerisinde neler var? Nasıl bir durumla karşılaşacağız? Bizi bu kitap sene boyunca nasıl çalıştıracak? Bundan şöyle bahsedecek olursak her bir ünite için başladıktan sonra her bir kazanımda arkadaşlar bir tane çözümlü örnek bizi bekliyor olacak. Bu çözümlü örnek aslında o kazanımla ilgili bilgileri bize sunan bir örnek olacak. Çözümlü örneği gördükten, gözlemledikten ve mevzuyu öğrendikten sonra ya da hatırladıktan sonra alt tarafta bizi bekleyen 4 tane soru olacak. Bu soruları güzelce çözüyoruz ve aslında her bir kazanımla ilgili bir noktaya temas ediyor. Eğer anlamadığımız, kavrayamadığımız, unuttuğumuz herhangi bir nokta varsa da buradaki QR kod bizi orada bekliyor oluyor kurtarıcı olarak. Çünkü çözemediğimiz sorunun çözümünü sebepleriyle birlikte açıklayan videoya bizi o QR kod ulaştıracak arkadaşlar. Her bir sayfada gördüğünüz üzere bir tane çözümlü soru var ve ardından da o kazanımla ilgili bize belli sorular yöneltilmiş olacak. Bunları tamamladığımız zaman, bir bölümün sonuna geldiğimiz zaman ise burada bizi bir bölüm testi bekliyor olacak. Yani bir tarama testi karşımıza çıkacak. O bölümle ilgili genel soruları içeren tabii ki QR kodlarımız burada da yine yardımımıza yetişecek. Ardından tabii ki ünitenin alt bölümleriyle ilgili aynı çalışma devam edecek ve bizi ünitenin sonuna kadar götürecek. Tabii ki ünitenin sonuna geldiğimiz zaman Artık farklı testlerde bizi bekliyor olacak. Farklı türde sorular da karşımıza çıkacak. Tarama testleriyle bölüm kısımlarını tamamlamış olacağız. Bölüm sorularını bitirmiş olacağız. Ardından tekrar testleri gelecek. Bu da ünitenin geneline dair soruların yer aldığı testler olacak. Tekrar testlerini de güzelce tamamladıktan sonra bir testte ALFL olacak. Yani Fen Lisesi'nde okuyan arkadaşlarımıza özel biraz daha gelişmiş ileri tipte soruların yer aldığı testler olacak burası da arkadaşlar. ALFL testlerinden de özellikle Fen Lisesi'ndeki arkadaşlar yararlanabilir. Sonrasında ÖSYM tarzında bir test bizi bekliyor olacak. Bu da üniversite sınavlarına hazırlanmamızda bize önemli yol gösterici bir adım olacak. Ve yazılılar var tabii ki. Yazılı türündeki soruların yer aldığı bir kısımda ünitenin en sonunda yine bizi bekliyor olacak. Yani her bir yönden dört koldan bizi hazırlayan bir kaynak var karşımızda ve sene boyunca ödevlendirmelerimizi de bu kaynak üzerinden yapıyor olacağız. O zaman güzelce konularımızda gördüğümüze göre ödüllü sorumuzu cevaplandırıyoruz ve yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.